Ah. Oh. Oh. Ay. Ah. Ben yine yüksek bir yerden düştüm ama yine hiç canım acımadı. Akıllım çünkü benim üstüme düştün. Ay, burası ne kokuyor ya? Ay, burası çok pis kokuyor. Ha? Abla biz nereye geldik? <laughs> Midem bulanıyor. Biz <coughs> kusacağım galiba. Biz nereye geldik ya? Burası çok pis kokuyor. Midem bulandı. Cidden biz nereye geldik? Peri bize anne ve babanızın yanına geri döneceksiniz dedi. Ama biz uçakta değiliz. Burası neresi? Bir dakika. Anne. Baba. Annem ve babam nerede? Biz uçakta seyahat ediyorduk. Ve Peri bize uçağa geri döneceksiniz dedi. Ve biz şu an uçakta değiliz. Abla yoksa bize yalan mı söyledi? İnanmıyorum. Gerçekten de bize yalan mı söyledi o pis peri? Hayır, olamaz. Olamaz. Ne oldu abla? Bize yalan söylemiş. Biz başka bir yere geldik. Abla. Nasıl olur? Bize yalan mı söyledi? Hepsi senin yüzünden. Hepsi. Eğer o kitaba dokunmamış olsaydın bunların hiçbiri olmayacaktı. Biz böyle bir yere gelmeyecektik. Hepsi senin yüzünden. Ama ben o kitabı niye... Ben abla bekle. O kitaba yanlışlıkla dokundum. Eğer o kitaba dokunmasaydım bunların belki de hiçbiri olmayacaktı. Ama hepsi senin yüzünden. O kitabı yerden kaldırmamı söyledin. Seninle daha fazla bu konuda konuşmak istemiyorum. Kendi yolumu kendim bulacağım. O perinin yalancı olduğunu düşünmüştüm. O periye inanmamalıydım. İnanmamalıydım. Üf! Yalan söyledi bize. Başka bir yere geldik. Burası neresi? Bilmiyorum.
Özür dilerim. Özür dilemen hiçbir fayda etmez. Sonsuza dek anne ve babamın yanına dönemeyeceğiz. Ne? Abla. Anne ve babamı istiyorum. Burası neresi? Çok kötü kokuyor. Midem bulandı. Abla ben sensiz yapamam. Özür dilerim. Lütfen geri dön. O zaman söyle, nereden gideceğiz? O perinin yalancı olduğunu sana söylemiştim. Ben yalancı olduğunu nereden bilebilirdim ki? Zaten kötü birisi olduğu yüzünden anlaşılıyordu. Ben iyi biri zannettim. Şimdi asıl soru şu. Biz nereye geldik? Burada bazı eşyalar var. Bunlar ne kadar da pis kokuyor. Abla. Burası çok kötü kokuyor. Hemen buradan gitmeliyiz. Bunlar galiba çöp. Çünkü çok pis kokuyorlar. Bu da ne ya? Beni bekle. Aa, ne oluyor? <laughs> Okyanus neredesin? Okyanus. Okyanus buraya gel kardeşim, Okyanus. Abla. Abla. Okyanus neredesin? Seni göremiyorum. Burası çok karanlık. Okyanus. Abla buradayım. Sesime gel. Okyanus. Abla. Ah. O, birisine çarptım. Okyanus buradasın. Abla niye ışıklar gitti? Abla. <laughs> O ağlama sesi de ne? Ne sesinden bahsediyorsun? Birisi ağlıyor. <laughs> Bu ağlama sesi ne?
<gasps> Işıklar geldi. Abla buradasın. Abla ışıklar geldi. Abla ben çok korkuyorum. Burası çok karanlık. Işıklar bir gidip bir geliyor. Haklısın. Işıklar bir gidiyor bir geliyor. Abla ben eve gitmek istiyorum. Anne ve babamı bulmak istiyorum. Lütfen ağlama. Bir yolunu bulacağız, merak etme. Kim ağlıyor? Ha? Bak, orada birisi var. Merhaba. Sen kimsin? Ve burada niye ağlıyorsun? Bize neden ağladığını söylemek ister misin? Merhaba. Sana da merhaba. Neden ağlıyorsun? Çünkü çok yoruluyorum. Yani şöyle diyeyim. Biliyor musunuz? Ben burada 19 yıldır yaşıyorum. Ne? 19 yıl mı? Evet. Ve bir dakika. Sen nasıl konuşuyorsun? Sen bir oyuncak ayı değil misin? Nasıl konuşuyorsun sen? Sizin gibi ben de konuşuyorum. Buraya geldiğimde konuşmaya başladım. Bize hayatından bahseder misin? Ve lütfen bize yardım et. Anlatın bakalım. Siz kimsiniz? Benim adım Limon. Benim adım da Okyanus. Biz buraya kitabın içine girerek geldik. Yani daha doğrusu biz bir kitabın içine girdik. Ailemizle birlikte seyahat ediyorduk. Ondan sonra Periler Dünyası diye bir yere geldik. Ve bize bir tane çirkin, yani çok kötü yalancı bir peri bize bir kapıdan geçmemizi söyledi. Ve biz de buraya geldik.
Anne ve babamızın yanına gideceğimizi söyledi. Ama buraya geldik ve yardım istiyoruz. Lütfen bize yardım et. Kusura bakmayın ama size yardım edemem. Ama size yardım edecek birini biliyorum. Ama ondan önce size hayatımı anlatmak isterim. Tabii, seni dinleriz. Dediğim gibi ben burada 19 yıldır yaşıyorum.